Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Battle Brothers'tayız. En son burada kalmıştık. Bir yağmacı grubunu indirmiştik herhalde. Hadi avlanalım. Güzel güzel. <laughs> Oley. Para. Ne geldi? Yemek geldi. Yemek stoğumuzu canlandırdı. Bir de şu. Para eden bir şey. Güzel. Bunları... Aa, barbar kesmişiz aynen. Ork kesmişiz. Ork kesmiş. Ork şefi. Ha, ork şefi. <laughs> Bayağıdır çekmediğim için bölümü. Bizden level atlayan var mı? Yok. Tamam. Ya level atlamışlardı. Vermişlerdir. <laughs> Konuşamıyorum. Olsun. Erzberg'e gidiyoruz. Şurada, şu yolu takip edeceğiz galiba. Güzel, paramız bayağı iyi. Hammer Master açmamalıyız birinde. Herhalde bir ödül verecek. Bu arada onları yapınca Renown'umuz artıyor. Renown nereden gözüküyordu? Şuradan mıydı? Obiter'den miydi? Yok. Ha, herkesin aldığı killer yazıyor bak. Retinue'den de. Bak 1279 Renown'umuz var. Bunu yapınca Renown'umuz artacak. Yani namımız artacak. Klanımızın namı artacak. Bu arada bu yolu takip ediyormuşuz. Neyse, orası biraz daha uzak. Burası biraz daha yakın. 15 tane barbar mı? <laughs> Oo. 15 tane haydut gördüm. İyi ki önümüzden geçtiler. Karavana saldırsalar alırdık da. <laughs> Yani biraz zor olurdu herhalde. Çünkü zırhları olacak. Ama alırsak da güzel para kazanırdık yani. Güzel zırh da alırdık. Ama önce bir Erzberg gidelim de paramızı alalım. 1970 ya <laughs> karşı karavanı dedi. Of, 1970 çok iyi. Ne diyorsun? 3 yıldız soylu görevi. Öncelikle şunları satalım. 160 yemeğim var. Uf, 249 çok iyi çok iyi. Bunları sat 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 sat. Bunlar kalsın. Devam. Zırhı olmayan var mı? Yok. Alayım ama. Alayım alayım, şey veririm.
Zaten para bol. Ama bu parayı biraz daha arttırmalıyız. Orada Fernand'ın kalkan falan çok iyi ya. Parayı konuşalım. 3260 crown. 3590 crown. Oo, bir dakika. Bunu yapmadan önce save alacağım. Çünkü save'e dönebilirim her an. Bu arada kaç gün oldu? 60 gün, 60. gündeyiz. Şöyle kabul edelim. Yapamazsak geri döneriz. Nereyi destroyleyeceğiz? Şurayı. Hadi bakalım. Büyük ihtimal ölülerle savaşacağız. Ya inşallah şey yoktur. Hayaletler, geistler yoktur. Bir dakika. Birkaç tane var ya. <clears throat> Liderleri burada olsaydı alırdık ki daha. Ya işte devam edelim biz. Ruined neresiydi o? Ruined Adobe. İnşallah <laughs> kötü bir şey yoktur. Bu arada yemek çok hızlı bitti. Herhalde bozuldu bazı yemekler. Yemek alalım da yemeksiz kalmayalım. Heh, böyle iyiyiz. Güzel. Saldırmadan önce bu arada bir gözleyelim de. Goblin kurt binicileri abi. Gel. <clears throat> Ama sıkıntı şu. Bu kurt binicileri okçulara saldırmak için geliyor. 10 kişiler. 10-10 kurt. Yani bunları 20 kişi gibi düşünün. Kurtlarla beraber. Bak bir de gülüyorlar. <laughs> Uf, ne yapıyorlar ya? Neyse orada arkaya dolanmaya çalışıyor. Arkaya dolanmayan yok. Hadi bak 42 tuttur şunu. Falcon'u atabilir miyiz? Aa, 53 53 tuttur. Helal be. Sen kimin Legolas'ısın be? Herkes beklesin şimdi. Nasıl bir savunma planı yapacağız? Bak burada 2 kişi dursa, arkada 3 dursa olur bak. Kırbaççı, sonra Voldemort arkaya gider. Tamam. Önde 3 değil de arkada 3, önde 2 kişi tutacağız. Tamam, şimdi giysin. Gel sen de şu arkaya gitsen. Yo, Voldemort arkaya gitsin. Bunlar burada kalsın. Malte oraya gider. Ferdinand zaten burayı tek başına da tutar ama lazım yine de birkaç adam. Yani okçuları sağlam alalım da.
Tamam, kalkancılar iyi. Hadi kolsuz. Senden bir şey bekliyoruz be. Helal. 41 ile tuttu. Ha, pardon, bir oyunum indi de onun mesajı geldi. Helal be. Güzel. İlk kişiyi indirmeyi başardık. Çok iyi. Şunu şuraya alalım. Bari Malta'yı aşağıya alalım. Çünkü daha fazla zırhı var. Kalkan kaldır. Bu arada bu kalkan, yani Ferdinand kalkan kaldırınca biraz sıkıntı oluyor. Çünkü FHQ'su <laughs> yani yorgunluğu çok fazla oluyor. Okçulara temas etsinler, sorun değil. Alacağız da. Bak hepsi yanında dolanıyor lan. Birisi savaşmaya gelmedi. Hepsi. Bu arada şöyle alalım ya şunları. 46. Tuttur. 53. Helal be sana. İki tane 53'ü de tutturuyor ya. Adamlar şimdi gelemez. Hadi senden bir şey beklemiyorum. Ama şunu vurursun be. Buna ne yaparız? Hiçbir şey yapmayız, tamam. Arkadaşlar bekleyin. Hala dolanıyorlar ya. Daha ne kadar dolanacaksınız be? Saldırın artık. 3000 crown alacağız hadi. Bu arada alırız biz burayı. Kolay alırız. Ha şöyle yakına gel. Bak Malta'ya falan saldırıyorlar. Bunlar gerçekten saldırmaya başladılar herhalde. Ha bunlar saldırmış halimi bilmiyorum ama. <laughs> Şu elindeki silahı al. Helal be. Okçu sen birkaç. Sık bir tane. Legolas. Sendeyiz. Hadi. Uf. Sen öne çık. Şu adamı kes. Helal be sana kolsuz. Kolsuz ama biraz kolu gelmiş yani. Oy. Adamın şeyi gitti. Kurdunu aldı. Voldemort'a bak. O bir de Berserker açtık ya Voldemort'a. Bak hepsi kaçıyor şu an ya. Çok iyi çok iyi. 3000 crown'umuz hayırlı olsun o zaman. Bu arada 3 kere vuruyorlar. Bu kötü işte. 3 kere vurmalara sıkıntı da. Ama iyi ki zırhımız var. Bir de mızrakları güçlü değil ki. Bertolf sıkıntıda.
Grimaldo da sıkıntıda. Şimdi 68, 69. Helal be, kaçıyor. Böyle tuttur. Kolsuz hadi senden de helal. Şunu öldürsenize ya. Ha. Hemen yardım lazım. Helal be sana. Of. Bunun biraz daha öne gidip birinin silahını düşüreceğiz. Şunun. Hadi be. Olsun, Voldemort alsın onu. Helal be, hepsi kaçıyor. İndir. Hadi be. Tut tut tut. Ha, tuttuk onu, savaşmaya zorladık. Hadi be Ferdinand. Sana güveniyoruz. Helal. Okçular çok iyi iş yaptı bu arada. Uf, kelleyi aldı bu. Yalnız bizim ekip mükemmel. 3000'lik görev yapıyoruz ya. Çok iyi. Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Yalnız kurtlar pek kaçmak istemiyor bu arada, baksana. Kaçın kaçın. <laughs> Ferdinand hemen yardımına yetişti. Oh, kurdu da tekledi, güzel. Hadi Ferdinand. Elinde çok iyi kılıç var be. Legolas da yardıma gelsin. Şahin ya uçur. Yani %25'te bir deneyeyim dedim. 17. 72 çok iyi. Sen de bir gel. Kaçmasını engelleyelim de şunun. Heh. Tamamdır. Adamın etrafına toplandık. Bu kaçacak zaten. It's over değil. Ben bu adamı keseceğim. Güzel abi, kimse ölmedi. Ve kazandık bu savaşı. Şöyle. <laughs> Bazı okçuların mermisi bitti bizim okçulara. Helal. Ne kazandık? Güzel satılacak malzeme ve bayağı ok.
Şimdi Erzberg'e dönüp 3500 crown'umuzu alıp şuraya da saldıralım. Hidden Knife Camp. Gizli bıçak kampı. Hadi bakalım. Buraya da saldıralım. Sonra nereye gideriz? Essenstein'e falan mı gideriz? Yok, Rotstad'a gideriz. Rostad'a. Güzel bir şehir orası. Yalnız çok iyiyiz ya. Hop. Kaç kron? 8000. <laughs> Neredeyse 8000. Evet, kampa dönelim. 1330. Güzel. Mesela şuradan bir tane daha alabiliriz. Navigator. Discuss abi. Seyahat ederken daha hızlıyız. Bakalım. Aynen. Çok iyi. Güzel. Bir de 5000 paramız oldu. Çok iyi. Bunları sat. Bunu sat. Bunlar kalsın. Tamam. Çok iyi ekibimiz var ya. Bir tane almaya gerek var mı? Al abi. <laughs> Yedekte dursun. Al bir tane daha ok şeyi. Tamam. Şimdi şu saklı kampa indirelim. İnşallah lider falan gelmiştir de. Ha. Lider gelmemiş olsun. Biz lidersiz de keseriz. Lider de keser, lidersiz de. Bakalım o zırhlılar. Bunlar kesin bize saldıracak. Zırhımız yok diye. Aynen. Aslında var, bayağı zırhımız vardı. Bekleyelim be. Biraz daha bekleyelim. Adamlar yanaşsın. Okçular sonra ok atmaya başlasın. Bunun kalkanı güzelmiş. Düşerse daha güzel olur. 47, 62, 58, 39, 56. Evet. Buna vuracağım. Helal be kolsuz. Şimdi vur vur. Helal. Şunu sen kelleye alabilir misin? Hadi be. Dedim çıkıp kelleye alsın geri girsin de. Olmadı, artık açılıyoruz. Ferdinand sen direkt saldır. Voldemort da ileri gitsin biraz. Kalkan kaldırsın.
69. Of, 69 mu? Büyük kalkanlarla bile 52 52 ile vuruyor. Çok iyi ya. Sen Fernand'ın yardımına git. Direkt tek at demeyecektim ama helal olsun. Aa. Hepsi teker teker ölüyor. Bir de zırhları var ha bunların. Tek bizim adamlar çok güçlü. <laughs> %5 mi? Nasıl ya? Kalkan kaldırmış çünkü. Hadi 20 ile tuttur. Helal, 20 ile tutturdu. 20. Kolsuz. Kolsuz. Sende bir gelişme var galiba. Sende nasıl %10 var ya? Sen de %15'te diğerine tutturdun, olsun be. En azından tutturdun. Hadi hadi. Kalkan kaldırmış da. Ah, kalkan kaldırmış evet. Şu military pick'li sıkıntı. Zırha fazla vuracak çünkü bu. Benim aslında Ferdinand'a bunu göndermeydi de Ferdinand'da daha fazla zırh var. Adam oynamayı bilmiyor. O elindeki silahı ver. Vermedi. Şunun kafayı kes ya. Yani kalkan kaldırmaya devam. Onlar kaldırıyorsa biz de kaldıralım ya kalkanı. Ha, kırbaççıya saldıracağım. Ha yo. Voldemort'a. Yalnız oraya girmeyecektin. Orası Legolas'ın alanı. Ha, yine de iyi kaçtın hadi. Helal be. Çok iyi. %20 ile falan tutturuyor artık kolsuz ya. Çok iyi. Yani kolsuzun bugün şanslı günü mü nedir? <laughs> Aa, stun atmış. Rolla şunu bir kes kafayı. Kes şunu kafayı. Helal, tek attı tek attı. Bizim şeyler iyi ya. Şu 2.50'ler. Hadi be. Bu adam okçulara fokus atmıyor. Şu adamı bir tuttur sen. Şu adamı öldürelim ya. Ferdinand. Saldır ya şu adama. Kırbaççıya saldırıyor bir de o. Of, zırhını parçaladı bildiğin. Zırha 60 vurdu ya.
Voldemort'a yardım gerekiyor. <laughs> Gereken yardım geldi galiba. Evet, gereken yardım geldi. Helal be sana. Legolas senden de aynı şekil. Oh. Oh, Legolas kalkanı tutturdu. Olsun. %39 da tutturdu. Çok iyi. Sen gel şuna yardım et. Tamam. Herkes şu an çok iyi. Tek şu alttaki kaldı. Şu ork silahları biraz tabii şey yapıyor. Helal kırbaççı. Bunun ork silahı var ya, onu biraz daha fazla yoruyor. Şu ork silahı. Bu hala savaşacak herhalde. Şöyle borazanı çal. Öl öl. Tamam. <laughs> Güzel. Herkes level atlamış neredeyse. Oo, hepsinin kalkanını düşürdük. Çok satılacak malzeme geldi ve hepsinin kalkanını düşürdük. Bir de 500 gold verdiler. Çok iyi abi, çok iyi. Bakalım şimdi zırh da düşürmüşler. Şimdi 95'lik zırh. Gel kırbaççı. Kırbaççıya bu arada şey yapabiliriz. Çift elli kılıç verebiliriz. Çünkü bu hiçbir işe yaramıyor. 15 ile 30 vuran silah mı olur? Yani. Değil mi? 90. Al 90'lı al. 105'lik kafalıya ihtiyacı olan yok herhalde. 105'lik kafalı satarız. Arming Sword var. Kanka ork silahını boş ver. Zaten çok yoruyor seni. Al. Arming Sword. Ya da birine military pick mi versek? Gel gel, sen de military pick olsun. Arkadaşlar herkes bu kalkanları alıyor. Şu kalkan kime gidecek? Satarız. <laughs> Satarız. Gayet iyiyiz şu an. Evet. Zırhı az olan varsa şöyle giydirelim. Senin kaç? Gayet iyi. Şöyle herkesin bir levellerini verelim. Ghostfin. Bak, kafa avcısı olacak. Buna daha güzel bir silah vereceğim. Şöyle devam sen. Ghostfin'de de 72 şey cesaret güzel. Malte'ye hammer verebiliriz de. Hammer. Hammer. Ha. Mace. Ama bu hammer değil ki, mace o.
Hammer Master'ı vermeyiz buna. O şeye bir öylesine <laughs> Hammer Master'ı mı versek diyorum. Korkusuz Legolas. <laughs> Korkusuz Legolas. Çok iyi. Adamlar Legolas'ın yanına geldiklerinde %20 şeylerini kaybedecek. Cesaretlerini kaybedecekler. Bu güzel. Bu iyi. <laughs> Bertolf. Bertolf'ta da ne olsun? Gel Dodge. Dodge açalım. Böyle cesaret saldırı. Heh, çok iyi. Buna kılıç master falan açmayalım. Buna da dodge açalım. Herkese bir dodge açarız. Zaten. Şimdi buna hemen kalkanımızı açalım. Tamam, ekibimiz mükemmel. Satılacak çok malzeme var. Aa, bekle ya. Şunu şuraya koy. 95'lik. Şu 83'ün yerine al. Şu 95'liği de 87'in yerine al. 91 de 87'in yerine. Tamam. Bunlar satılmaz. Aa, burada iyisi var. Tamamdır. İyileri aldık, kötüleri satıyoruz. Bir de Arming Sword var. Saklarız. Şu baltayı değiştir. Tamam. Diğerleri satılır. Hadi. Bayağı bir şey almışız bu arada. İyi yağma yaptık ya. Yani daha doğrusu yağmacılardan nasıl yağma yapıyoruz? 2 yıldızlı bir soylu görevi. Yalnız yine parayı herhalde 7000'e getiriyoruz. Aynen. <laughs> Parayı yine 7000 oldu. Güzel yağmalamışız. Yani şeyi. Green skinler. Kill Marauding Green Skin. Bir dakika, bizim canımız var mı ki? <laughs> Bizim kalkan can falan bitmişti herhalde en son. Bir kamp kuralım. Herkes yaralarını tedavi etsin. Abi silah alalım. Bir dakika. Armorer var. Fletcher var. Daha iyi yay var mı? Yok. Uf, Warbow. <laughs> Bunu Legolas'a verdiğimizi düşünsene. Düşünsenize. Hani çok iyi ya. Bunu alabiliriz bu arada. Güzelmiş bu. Bu kalsın. Şimdi o soylu görevini yapalım. Sonra bakacağım. Zaten markette pek öyle güzel bir silah olacağını düşünmüyorum. Markette genelde kötü silahlar vardır. Ve bizim sattığımız şeyler vardır. Bir içelim ya. Herkesin morali gelsin. Biraz da herkesin yaraları onarmasını bekleyelim. Kaç gün? Yarın görevi alırız.
Aha, trading karavan diyorsun ha. Karavan guard. Ha, beraber mi saldırıyoruz? Okey. <laughs> Ya da onlar mı bize saldırıyor? Ha yo. Güzel. <laughs> Karavan korumaları. Bu arada şeyi basabilirdik. O kuşu basabilirdik, Falcon'u. Ama böyleyiz. Bu arada Colts da gayet iyi bak. Tek okla indirdi. Military bir armor'u kır. Normal vur. Güzel. Güzel güzel. Adamlar bir gelsin ya. Karavan korumaları. Bir karavanlarını yağmalayalım. Aa, bu kadar kişilermiş. Öldür ya bunu. Ya git şunu kalkanını kır kanka. Şu silahını al. Normal vur. Bu arada hiç vuramıyor ya şu kırbaççı. Hadi %13. En azından kalkana. Güzel. Legolas geldi. Korkusuz Legolas adamı korku verdi bu arada. Gerçekten. Şu armor'u bir kır sen. Şu armor bir gitsin senden. Armor bitti. <laughs> Armor'u bitti adamın. Güzel. Armor bu arada iyi kırdı ya. İyi kırdı, iyi kırdı. Güzel. Rotten Match'le <laughs> savaşıyoruz. Biraz bekleyelim sabaha kadar. Bu arada bayağı şey yaptık. Safe in the world. 26 dakika olmuş bölüm. Şurada satalım. O zaman bu soylu görevini diğer bölüm yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Bolca da yemek toplamışız. Görüşürüz.